30 Temmuz Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın Koç burcundaki seyri devam ediyor. Hareketli, cesaretli ve enerjik yapımızı ortaya koyabilecek olduğumuz bir temayı çalıştırıyor Ayın Koç burcundaki seyri. Bununla beraber günün ilk yarısına dikkat. Çünkü günün ilk yarısındaki enerji oldukça gergin bir enerji. Ay Plüto arasındaki kare açının aktif olacak olmasıyla beraber gergin bir enerjinin de bizimle beraber olacak olduğunu gösteriyor gökyüzü. Şimdi Ay Plüto arasındaki bu zorlayıcı görünüm ister istemez sınırları zorlamayı da anlatan bir enerji aslında. İnişler çıkışlar olacak olduğunu anlatıyor hayatımızda ve bu inişlerin ve çıkışların uç noktalarda yaşamamıza ya da yaşanacak olduğunu da gösteriyor. Yaşadığımız sorunlarla ilgili ciddi bir hassasiyet durumu sergileyecek olduğumuz gibi aynı zamanda bencillik göstergesi, agresyon, ben merkezci olmak, manipülatif durumlarında aktif olacak olduğunu anlatıyor. Şiddetli arzular, duygular ve bu şekilde hareket etmek, tutkularımızın, hırslarımızın esiri olmak, tehlikeli oyunlara çekilmek, özellikle iş ve kariyer hayatımızda, alanımızda bizi manipüle edebilecek, ayağımızı kaydırabilecek, her türlü gizli, oynanan oyuna ya da oyunlara karşı da dikkatli olmamız gerektiğinin de vurgusunu yapan bir gösterge. Ay ile Plüto arasındaki bu olumsuz görünüm, kıskançlık, huzursuzluk, karamsarlık, hayal kırıklığı gibi enerjileri ortaya çıkardığı gibi karmaşayı da beraberinde getirecek. Duygusal hayatımızda, iç dünyamızda, benliğimizde, iç benliğimizde yaşanan bu karamsarlıkla ister istemez harekete geçmek istediğimiz konularda da biraz daha hırçın, tartışmaya açık, sertlik içeren tavırlar da sergileyebilecek olduğumuzu gösteriyor. O yüzden dikkatli olmamız gerektiğinin vurgusunu yapıyor açıkçası günün ilk yarısındaki göstergeler. Günün ilk yarısında gerginliklere, çekişmelere açık olacak olduğumuz gibi için sokakta, trafikte, iş hayatınızda, aile içinde, arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla beraber çalıştığınız kişilerle çok fazla ortamı gerebilecek ya da agresyona neden olabilecek her türlü durumdan, iletişimden, hareketten, tavırdan uzak durmaya özen gösterin. Günün ikinci yarısında Ayın Jüpiter'le çok güzel bir görünümü gerçekleşecek. Önemli konuşmalarınızı, görüşmelerinizi, toplantılarınızı günün ikinci yarısına bırakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Ay Jüpiter arasındaki bu görünümle beraber kendimizi biraz daha güvenli, dengeyi sağlayabildiğimiz, rahatlıkla ilerleyebildiğimiz ve iyimser enerjilerle de bürünecek olduğumuz bir mod aktif olacak. Daha pozitif olacağız, daha cömert olacak olduğumuzu gösterirken daha koruyucu, daha ayaklarımızın sağlam yere basması ve aynı zamanda da etrafımıza da destek vermek istediğimiz konular ya da etraftan beklediğimiz destekler varsa da bunları verip alabilecek olduğumuzda bir enerji. Finans kaynaklarımız, yatırımlarımız, maddi kazanımlarımız ve kazançlarımızla ilgili de gene yapmak istediğimiz, adım atmak istediğimiz, harekete geçmek istediğimiz konular varsa günün ikinci yarısında değerlendirebiliriz. Günün ikinci yarısında daha keyifli, neşeli, bağışlayıcı, iyimser, hayatı kolay alanı yanından alan, tolere edebilecek olduğumuz kibar ve anlayışlı enerjinin aktif olmasıyla beraber daha rahat ilerleme içerisinde olup yapmak istediklerimizi hayata geçirmek, harekete geçmek, adım atmak adına destekleyici enerjileri bulabilecek olduğumuzu gösteriyor. Girişimler yapmak için de gene günün ikinci yarısını değerlendirmek faydamıza olacaktır açıkçası. Gece saatleri saat 23 civarında Ay Boğa burcuna geçecek. Ayın Boğa burcuna geçmesiyle beraber enerjinin de değişecek olduğunu anlatıyor. Biraz daha güven temasının ön plana çıkacak olduğu, ayaklarımızın sağlam yere bastığı ama biraz daha dingin, sakin bir enerjide olacak olduğumuzu anlatırken Ay Boğa teması, Ay Boğa'ya geçmesiyle beraber Mars'la yapacak olduğu bir üçgen açıyla gece saatlerinde enerjimizin yüksek olacak olduğunu anlatıyor. Mantık ve zihnimiz arasında dengeyi bulabilecek olduğumuz gibi hafızamızın çok güçlü olacak olduğu bir saat diliminde olacağız. Daha titiz, daha sabırlı, daha disiplinli hareket etmek, mükemmelliyetçilik tarafımızın biraz fazla çalışması ama hedefimize uygun ve hedefimizi gerçekleştirmek adına da o hedefe bağlı kalarak kendi hareketimizi, agresyonumuzu aktive etmemiz gereken alanları tutarlı bir şekilde harekete geçirebilecek olduğumuzu ve o liderlik özelliklerimizi de sergileyebilecek olduğumuz enerjinin de aktif olacağını gösteriyor. Ama tabii ne yapmamız lazım? Mars'ın olduğu yerde biraz o enerjinin fazlalığını anlattığı için dengede kalmaya da özen göstermeye dikkat edelim lütfen. Evet, günün enerjisi bu şekilde. Günün ilk yarısını biraz es vererek geçirmenizi tavsiye ediyorum. Yani durmak, beklemek, herhangi bir adım atmak ya da toplantılar, görüşmeleriniz varsa ve bunu gerçekten erteleyemiyorsanız günün ikinci yarısına, o zaman o toplantılarda, görüşmelerde daha sakin kalmaya özen gösterin. Empatiyi elden bırakmayın en azından. Çünkü Ay Plüto arasındaki günün ilk yarısındaki bu görünüm sıkıştırıcı bir enerji, gergin bir enerji, zorlayıcı bir enerji.
Yakan, yıkan, döken bir enerji. Ama günün ikinci yarısında rahatlıyoruz. Ay Jüpiter arasındaki olumlu görünümle rahat nefes alacak olduğumuz bir enerji. Sonrasında Ay zaten burç değiştirecek. Daha dinginliğe, daha güvenli alana geçiyoruz. Çünkü Ay Boğa burcunda olmayı seviyor ve Mars'la yapacak olduğu olumlu görünümle de daha girişken, daha cesur ve liderlik özelliklerimizi ortaya koyabilecek olduğumuz bir temayının çalışacak olduğunu gösterecek. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.